Selamlar herkese. Manisa'dayız. Manisa'da Dereköy'deyiz. N K Karavan'ın yeni modelinin önündeyiz. Yanımda Duygu var. Duygu Kılıç. Duygu Kılıç kim? Duygu'yu size söyleyeyim. N K Karavan'da gizli bir isim. Hep kadın elinin değdiğini belli eden ama asla dışarıda gözükmeyen, ama biz kendisini tanıdık ve acayip mutlu olduk. Çok samimi biri. Ve Duygu bize bugün güneşi, yeni cicinizi anlatacaksınız.
Aynen öyle.
Fuara onlarla çıkacaklar. Onlardan önce dedim ki ben ilk önce fuara belki gelemeyebilirim onun için. Önce ben tanıtayım falan diye. Duygu hoş geldin. Aslında biz hoş bulduk da.
Hoş bulduk. Evet. <laughs> Siz de hoş geldiniz Gamze.
<laughs> Hoş. Ee, nasılsın? İyi misin önce?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Senli benli konuşalım.
Çok şükür.
Lütfen.
Tamam.
Normal. Kameradan önceki halimize dönelim.
<laughs> Kasıyorum kendimi.
<laughs> Duygu rahat ol.
Ben karavan sektöründe kadınların olmasına acayip mutlu olan, gurur duyan biriyim. Hep de destekliyorum.
Evet. Evet.
Bütün modellerde ben gittim, fabrikanızı da gördüm. Yani burada devamlı sözün geçiyor ve istediğini <laughs> yaptırtıyor arkadaşlar. <laughs> Böyle.
Kesinlikle.
Ee, Duygu, küçücük e, önce bir firma ile ilgili bilgi alayım. Ondan sonra bu sene planlarınız, projelerinizi de sonra da hızlı bir şekilde geçelim çünkü karavanı merak ediyorlar.
Evet.
Beraber gezelim.
Önce bu seneki planlarımızdan bahsedelim. Sırayla gidelim. Bu seneki planlarımız müşterimize daha iyi hizmet verebilmek adına servis ağımızı genişletmemiz ve birçok yerde showroomlar açmamız, bayiliklerimizin showroom açmaları, servis imkanı hem orada hem gezici olarak vermeleri. Bu sene bayilikler verildi, bayilikler açıldı.
Bayilikler nerede açıldı?
Bayilikler İstanbul Çekmeköy'de, Ankara'da açıldı, Antalya'da açıldı, Manisa Merkez yani Ahmetli.
Duyduğuma göre Bodrum'da bile satış var.
Evet, Bodrum'da da satış var.
Bodrum Turgut Reis'te.
Gezici e, bayilerimiz dahil olmak üzere çok geniş bir çalışma içerisindeyiz şu anda. Yani çok iyi hizmet vermek istiyoruz ve bu ile yolda da ilerlemeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Herkese ulaşıyorsunuz, gördüm.
Kesinlikle.
Son böyle bir buçuk iki senedir de o N K ile ilgili hani o şikayetler bilmem ne.
Kötü algıyı tamamen kaldırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz yani.
Evet. O, o mücadeleyi veriyorsunuz ve o algı kalkıyor, onu görüyorum.
Evet.
Yani çok çalışkansınız, ailecek cumartesi pazar demeden çalışıyorsunuz, devam.
Kesinlikle.
Görüyorum zaten. Süper de bir ekip oluşturmuşlar. Gerçekten e, sabah dün akşam yemeğimizle birlikte, kahvaltıyla birlikte gülmekten karnımıza ağrılar falan girdi. Yani o kadar <laughs> eğlenceli bir ekip. Çok mutlu oldum. Hadi Güneş'in çıkış noktasını bana anlat. Güneş ne zaman e, e, projelendirildi? Fuarda çıkacak. Fuarda sergileyeceksiniz.
Evet, evet, evet. Bu yılın göz bebeği güneş. Öyle söyleyelim.
Hatta dur kapatayım şöyle, güneş tam da görsünler. Aslında bu çekimleri ben size göstereceğim.
Evet.
Komple çektim. Güneş
Güneşimizin farkı dışarısının alüminyum kompozitten tamamen fibere dönmüş olmamız. Ritimde de aynı ön cam yuvarlak. Bunda da aynı. Bundaki tek fark banyoya kadar camın uzanması ve dış kabuğumuz.
bu fiber.
Evet.
Fiberin özelliği diğer e, yapı malzemesine göre farkı ne? Güneş almak isteyenler nasıl bir farkla başlayacaklar?
Ya hafiflik en bariz örneğimiz hafifliğimiz. E, tamirin kolay olması.
Hemen bu bir hasar aldığı zaman bir sanayide falan diye ben onun videolarını izledim, çok basit.
Evet, evet. Müdahale etmesi çok kolay. Alüminyumda öyle değil, öyle bir imkan yok. Alüminyum kompozit komple yan tarafı değiştirmeniz gerekiyor ama fiberde bu yok. Kesinlikle daha kolay tamir edilebiliyor. Hafiflik konusundan ve görsellik açısından ben buradayım dedirttiriyor.
Evet, evet, böyle şıkır şıkır gözüküyor.
Malzeme güzel.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi bu Güneş Plus modeli.
Evet, doğru.
Güneş modeli de var.
Evet, var. Güneş modelimizin arasındaki fark sadece güneş modelinde şurasında cam yok. O cam tavan yok.
Şurasında dediğin tavanda, banyo olan kısımda.
Aynen, aynen, aynen.
Plus olarak farkı o. Diğer güneş modeliyle de aynı aslında.
Evet, aynı, aynı.
Tamam, süper. Bu Güneş Plus üç bin dokuz yüz.
dokuz yüz. Ee, burada e, yan bagajımız var. Aynısı diğer tarafta da var. İki tane.
Evet.
Şöyle göstermek istiyorum.
Şu şekilde.
Ha, buraya ana e, şey e, sandalye, masa girer.
Aynen.
Evet, ince bir masa girer. Aynı büyüklükte yanda da var.
Yan tarafta var. Evet, iki taraflı.
Tamam, süper. Hı hı. Tüplük var burada. Büyük tüp, rahatlıkla iki tane tüpün girebileceği bir yer.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Bunda yeniliğe gidiyoruz Gamze Hanımcığım. Daha kullanışlı, daha görsele, göze hitap eden bir ürüne geçiyoruz. Onu inşallah fuara yetişir mi bilmiyorum ama muhtemelen fuardan sonra artık standarta döndüreceğiz onu da.
Anladım. Fuarda, fuarda e, sergilenecek karavan bu artı kaç fuar, kaç karavanla katılacaksınız?
Evet. Üç karavanla katılacağız.
Üç karavanla katılacaksınız.
Üç karavanla. Ritim beş yüz altımız olacak, Güneş modelimiz olacak, Güneş Plus'ımız olacak.
Evet, süper.
Aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, bu camın açılır olması çok büyük bir avantaj. Ee, normalde
Bu arada piknik alanındayız. Böyle duman geliyor.
<laughs> evet, açılır olması çok büyük bir avantaj.
<laughs>
Çünkü birçok müşterimiz diyordu ki hani açılır olması, rüzgar gelsin istiyorlardı. Bunu da yaptık.
Hı hı. Evet.
Ee, normalde bilen müşterilerimiz var.
Geçen sene böyle bir şey de yoktu.
Ee, burası düzdü ama biz böyle bir farklılık da yarattık. E, altyapımız zaten biliyorsunuz Alko şase, Alko dingil, Alko, e, Alko'nun bütün parçalarını kullanıyoruz açıkçası. Destek ayaklarımız, lastiklerimiz, jantlarımız hepsi Alko. E, bu da standarttır. Altyapı olarak komple Alko'dan kastımız kaplin, şase, e, destek ayaklarımız, e, Alko jant lastikler, dingilimiz var.
Bu full set gibi bir şey oluyor.
Full set aynen.
Anladım.
beş parça full set.
Anladım.
E, gönül rahatlığıyla da ben de bir anneyim. Anne olarak gerçekten gönül rahatlığıyla e, tavsiye ediyorum. Hani sıkıntısız kullanılabiliyor ya.
Evet.
Ömürlük diyoruz.
Güvenli sürüş.
E, şimdi karavanımızın diğer tarafına geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde yan bagajımız mevcut.
Hı hı.
E, şöyle ranza camlarımızı göstermek istiyorum. Ranza camlarımız da standart kesinlikle.
Onu soracaktım şimdi.
Evet, standart. Ve su girişimiz var orada. Bunun dışında çok fazla bu tarafta gösterebileceğim bir şey yok.
O zaman içine gidip bakalım neler var.
Aynen, kesinlikle.
Hadi içine girelim.
İçine girelim.
İçeri girer girmez müthiş bir aydınlık var.
Evet.
Evet. Bu cam tavan yeni.
Bahsettiğim, dışarıda temin anlatırken bahsettiğim olay tam da buydu zaten. Güneş Plus'ta bu şekilde camımız, perdemiz de var. Ama Güneş modelimizde ise olay burada bitiyor. Şurada bitiyor. Bu devam etmiyor.
Anladım. Bunun
İkisini birbirinden ayıran özellik bu yani.
perdesi şu an fuara hazırlanıyor diye ben size biraz
Evet, ufak tefek dokunuşlar eksik kaldı. Yetişemedik çünkü. <laughs> Evet.
acele ettirdim size aslında. Daha fuar hazırlıkları devam ediyor.
<laughs>
Çarşamba günü bitmiş şekilde yola çıkacak karavanlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buraya bir perde gelecek. Buradaki perdeler gibi.
Evet. Evet.
Bu da geçen seneye göre değişmiş.
Alttan, evet.
Ee, Hemen göstereyim. Tabii Gamze karavana el atınca ne oluyor? Böyle sert davranıyor. Bu perdelerden gelir.
Doğru.
Evet. Burada çok geniş bir ranza var.
Evet.
Geçen sefer de dikkatimi çekmişti.
Şöyle kaldırıyorum abla. Burada yüz litre temiz su depomuz var. Hemen az ileride de hidroforu var. Ve şurada bir kullanım alanımız kalıyor. Burayı rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Erkeklerin tamir takımları bilmem ne falan böyle onlar <laughs> bizim elimizin altında olmasınlar.
Kesinlikle. Aynen öyle.
<laughs>
Arkamda kalan şurası gardırop.
Evet. O bayağı derin.
Evet.
Evet. Neredeyse bir metre derinliği var. Gayet güzel.
Evet.
Evet.
Şöyle kapatalım. Burada da duşumuzu tamamen değiştirdik.
Evet, onu fark ettim.
<laughs> Evet, duşumuzu tamamen değiştirdik.
Şimdi <laughs> dinliyorum.
Şöyle göstereyim ablacığım.
Evet, burada bir duş ve küvet e, var. Burada şu an yine tabii ben e, apar topar size getirdim, acele ettirdiğim için.
Evet, portatif tuvaletimiz konmamış içerisine.
<laughs> Standartta port.
Standartımız da var tabii ki.
Evet, o çok güzel.
Tabii ki var.
Burada saklama alanları var Duygu.
Evet.
Evet, hem de raflı falan.
Bu şekilde.
Gayet güzel.
Evde değişikliğe gittik. Yine evyemiz de değişti.
Evet.
Ocağımız da standart. Mutfak dolaplarımız bu şekilde alt üst devam ediyor.
Anladım. Burada bir tane masanız var.
Evet, seyyar masamız.
Hem dışarıda
İstediğimiz zaman içeride, istediğimiz zaman dışarıda rahatlıkla kullanabileceğimiz seyyar bir masa.
gayet keyifli. Burada tekrar bir saklama alanı var.
Yine burada bir dolap. Evet.
Evet. Sanki burada bir raf lazımmış gibi.
Dilersek evet takacağız rafı da. Ee, hani burada katlı battaniye tarzı bir şeyler koyulabilsin diye baharatlık ya da e, bilgisayarımızı koyup rahatlıkla seyredebilelim diye.
Aa, doğru.
Burada böyle raylı bir şey yaptık.
Tamam.
Buzdolabımız bu şekilde.
Buzdolabı kaç litre bu? Bayağı.
yetmiş litre.
Bu dört kişi kalabilecek bir karavan anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, hemen dönüyorum. Burada e, gayet geniş yatak olacak.
Evet, U oturma grubu diyoruz.
Evet, ben masayı çekiyorum.
U oturma grubumuzu açtığında iki kişinin rahatlıkla, hatta iki yetişkin bir çocuğun yatabileceği geniş bir alan elde ediyoruz. Burada da yine aynı şekilde yetişkin boyudur ranzalarımız. Çocuklarımız çünkü küçük kalmayacak, büyüyecekler.
Yani şöyle acayip rahat. Yani şimdi ayakkabılarım var, onun için özür dilerim.
Evet.
<laughs> Yani gayet rahat oturma alanı var burada.
Evet.
Gayet güzel. Burada
Şeyleri göstermek. Ee, yan sineklerimiz, perdelerimiz.
sineklikler, perdeler, onlar da standartta.
Evet. Kesinlikle ablacığım. Standartta.
Evet, raflar falan da böyle şekilli olmuş.
Akordeon sistem.
Bak burada çok güzel raflar var.
Evet.
Gayet güzel kitaplarınızı, biblolarınızı, bir tane biblo herhalde, iki biblo koyabilirsiniz kızlar. Peki bu karavanın e, ağırlığı, e, belgesi ne oluyor daha doğrusu? O bir mi, O iki mi?
O bir ablacığım. E, tam sınırda olduğu için yedi yüz elli kilo olduğu için O bir ile e, kullanabiliyoruz. Ama e, opsiyonlar takıldığı zaman kiloyu aşıyor. O zaman O iki belgesi veriyoruz. O iki belgesi de hani rahatlıkla kullanabilmemizi sağlıyor. Aslında korkmamak gerekiyor. O iki belgesi nedense hani çok farklı bir algı var. O iki belgesi dedikleri zaman korkuyorlar. Yani O iki belgesi aslında kafa rahatlığı demek. Evrak üzerine çok fazla bir şey yok aslında.
Aslında şöyle oluyor insanlarda, işte ehliyetimi değiştirmem gerekiyor diyor.
Yaptırmak gerekiyor.
Biraz tembellik yapıyoruz. Yani bir şeyi sevdiğimiz zaman emek harcamamız gerektiğini unutuyoruz. E, yıllık muayenesi var ama e, insanlar şaşırıyorlar.
Onun dışında başka bir şey yok. Yıllık muayene de zaten olması gereken bir şey. Hani alt aksamı muayeneye sokmak gerekiyor.
E, karavan
Alt aksamda girmesi lazım yani muayeneye.
yani
Bu bizim güvenliğimiz açısından olmazsa olmaz bir durum.
çok önemli bir şey. Ben kendi karavanımla yüz elli bin kilometre yaptım.
Kesinlikle.
O karavanın bakıma girmesi gerekiyor. Ne kadar kilometre yaptığınızla ilgili.
Evet.
Bir şekilde insanların arkada karavan çekimiyle ilgili bir eğitim alması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz emek, biraz da sabır. Yani en önemli konu, o iki belgeli olduğu zaman çekme karavan vergi ödemiyor. Yani yine vergiden muaf.
Muaf, evet, evet.
Bu ön yargıyı da her yerde söylemek lazım. İnsanlar
Kesinlikle ablacığım. Sadece bunda külfet gelen bize ne oluyor? Muayene. Muayene de zaten bizim güvenliğimiz açısından olması gerekiyor ki e, zorunlu olmadıksa biz zaten bir şeyler yapmıyoruz. O iki bizi güvenliğe zorluyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
harika, harika. Bu karavan modelini fuarda gördüler. Göremeyenler, tekrar söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şubeleriniz var.
Kesinlikle.
Nereli?
Çekmeköy'de var. İstanbul Çekmeköy'de var. Oradan görebilirler. Ee, Antalya'da var. Ankara'da var. Manisa'da var. Rahatlıkla görebilirler. Daha da açılacak yani. Tamam, şu anda e, net belli değil iller. O yüzden şu an bilgi veremiyorum. Ama belirlendiği zaman yine reklamlarımız döner. Bu illerdeki şubelerimizde servis olduğu gibi Alko e, malzemelerinin hepsini orada da bulabileceksiniz. Oradan temin edebileceksiniz.
Güzel haberler bunlar.
Kesinlikle.
Ben bugün fabrikayı gezdim.
Evet.
İnanılmaz hummalı bir çalışma var. Ve Türkiye'de üretim tesisi olarak galiba en çok karavanı üreten firmasınız.
Evet abla.
Ayda kaç karavan üretiyorsunuz?
Ayda kaç karavan üretiyoruz? Abla şu anda yüzün üstünde.
Maşallah.
Günlük e, dört beşi zorluyoruz. Bu sadece Manisa'dan olan şeyimiz, sayımız. Bizim bir de Bursa'da var atölyemiz. Bursa'da destek bize.
E, oradan da teslimatlar yapıyoruz. Anahtar teslim. İlerlemek amacımız ablacığım bu şekilde.
Çok güzel. Hızlı üretim olduğu zaman bir kişi siparişi verdiğinde maksimum ne kadar zamanda alıyor karavanını?
Hı hı. Şimdi bayimizin elinde varsa karavan hemen teslim. Ama bayimizin elinde yoksa bir on on beş gün bekleme süresi istiyoruz kendilerinden. Bu da zaten onların işine geliyor ve bekliyorlar. on beş gün sonra bir karavan sahibi oluyorlar.
Vallahi Duygu, tebrik ediyorum. İyi ki kadınlar var, iyi ki sen de bu sektördesin.
Teşekkür ediyorum ablacığım. Aynen, kadın eli değmesi gerekiyor, öyle düşünüyorum. Çünkü kullanıcısı biziz abla. Hani erkekler dışarıda oturup keyif yapmayı severler. Bizlerse karavanın içerisinde hep böyle bir şeyleri değerlendirme çabamız vardır. Bir göz odanın içine sığamıyoruz ama bir karavanın içerisine her şeyi sığdırıp sığabiliyoruz. Yani kısıtlamalı yaşamayı öğreniyoruz aslında burada. Çok güzel bir şey.
Vallahi <laughs> çok pozitifsin. Çok iyi ki seni tanıdım.
Teşekkür ederim. Ben de ablacığım, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Gerçek.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
İyi ki geldin Manisa'ya.
İyi ki.
İyi ki geldin.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkür ederim Duygucuğum.
Ben teşekkür ederim ablacığım.
Çok sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Sen de çok sağ ol.